Viranşehir Toplum Ruh Sağlığı Merkezi tarafından üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında etkinlik düzenlendi.
Ve canım hiç olur mu? Bayanlar güldür, çiçek.
Düzenlenen Engelsiz Yaşam Hepimizin Elinde konulu konferansa Viranşehir İlçe Kaymakamı Önder Çengel, Belediye Başkanı Salih Ekinci, İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm, ilçe protokolü, tedavi gören hastalar ve hasta yakınları katılım sağladı.
Bu var olan engelleri kaldırmamız gerekiyor. Daha engelsiz bir dünya, daha engelsiz bir yaşam sağlamamız gerekiyor. Son yıllarda bununla ilgili büyük çalışmalar olduğunu mutlulukla görüyoruz. Bugünkü programı bizim dört ilde dört T R S M'imizden biri, toplum ruh sağlığı merkezlerimiz var. Siverek'te, Viranşehir'de, iki tane de Urfa'da olmak üzere. Bunların da çok ayrı bir yeri var ben gönül dünyamda. Bizim tedavi protokolleri içerisinde bulunduğu yerde tedavi eden bir ayrıcalığa sahip T R S M'ler.
Daha sonra Toplum Ruh Sağlığı Merkezi çalışanları tarafından kadına şiddet konulu düzenlenen tiyatro oyunu oynandı.
Ve canım hiç olur mu? Bayanlar güldür, çiçek.
Ardından Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'nde tedavi gören hastalar tarafından düzenlenen resim ve el işleri sergisi gezildi.
Bulunduğu doğal ortamında e, tabiri caizse hizmet veriliyor. Bu da onu diğer bizim standart tedavi protokollerimizden, modellerimizden ayırıyor ve eşsiz bir noktaya getiriyor. Ben bu anlamda da emeği geçen, başta başhekimimiz Hasan Bey olmak üzere bütün Toplum Ruh Sağlığı Merkezi ekibine, çalışanlarına, hocalarına te- teşekkür ediyorum.